Oh. Evet. Nazire sana mis gibi tavuk çorbası yaptı. Bol limonlu sevdiğin gibi. Afiyet olsun. Biraz içmeye çalış çok iyi gelir. Sağ olun. Oh, yarın da çiçeklerini alırım. Öbür gün de evindesin inşallah. Oh, misler gibi uyursun günlerce. Vallahi çıkartmam seni yataktan Şadiye. İnşallah öbür gün ablamın evinden bakacağım bu yıldızlara. Al canım. Yeni demledim. Sağ ol Kader abla. Yine ne yazmış sen ikisi? Biz hep birbirimizin kaderi olduk. Ne kadar dolan taşlı topraklı, delik deşik yollara sapsak da varacağımız menzil hep senle ben. Tüm bedeller ödendi, diyetler verildi, cezalar çekildi. O menzilde durmuş seni bekliyor. Geriye bakmak, geçtiğimiz yollardan konuşmak yok. Yolculuk bitti. Kontağı kapatıp yerleşmek, kök salmak vaktidir artık Şadiye'm. Geldim ya Zart Zart hasta var dur. Aa sen miydin Narin gel canım gel. Birlikte gideriz diye düşündüm ama cenaze. Olur. Ben de Irmağı bekliyordum. Hastaneye gitti Fırat'ın sonuçlarını almaya. Nasıl Fırat daha iyi mi? Hastaneyle alakası yok çok daha iyi. İyi çok sevindim ya. İyi ben hazırlanayım. Yalnız cenazeden önce Atıf'ın evi uğramak lazım. Doğru söylüyorsun. E, tamam sen hazırlan o zaman. Ben bir geçmiş olsun diyeyim Fırat'a. Tamam, şey... Sermet yukarıda. Merhaba. Fırat, nasılsın? Allah nasıl olduğumu düşünmeme bile izin vermiyorlar. İyi bakıyorlar damada. Etrafında el pençe devam duruyorlar vallahi. Çok iyi. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Narin. Atıf zararlı iyice morarmıştır ha. Bize büyük bir özür borçlu. Vallahi Erol'un yediği bir naneden sizin haberinizin olmaması enteresan geldi bana. Vay arkadaş ya. Atıf senin beynini iyice yıkamış. Manyak mıyız biz ya? Rahatsız mıyız? Kaçırdığımız adamı niye bulup geri getirelim? Sermet çeneni yorma boşu boşuna. Narin Atıf'ın avukatı. Ve avukatlar nasıl hepimiz çok iyi biliyoruz değil mi? Kendi müvekkilini korumak zorunda. O da haklı. Yalnız Narin, ona söyle kendine daha iyi bir avukat bulsun. İkimizin de canına fena okuyacağız mahkemede. Olur. Söylerim. Sana bir haller olmuş lan. Böyle bir atarlanmışsın, bir değişmişsin. Aynı bizim rahmetli peder gibisin ha. Ne demişler? Şapı kaynatmak da olmaz, çeker. Cinsini sevdiğimin cinsine çeker. Çabuk, sabuk konuşma be oğlum. Tamam lan, tamam. Tırıları yapma. Hadi bir an evvel iyileş de şu işleri halledelim. Ah, Sen burada mıydın? Rahatsız mıydım? <laughs> Yok canım. Geldin mi? Ne oldu, neymiş sonuç? Hiçbir şey bulamıyorlar. Bu tahliller de temiz. Ya kendinden geçmişti adam, ölüyordu. Nasıl bir şey bulamazlar? Anlamıyorum. Ya yani belki gelip geçici bir şeydir. Öyle mikro falan kapmıştır. Yani. Tekrarlarsa başka yere götüreceğiz, mecbur. Gözlerinden kaçan bir şey olduğu kesin. Neyse, şimdi iyi ya. Hadi geç kalıyoruz. Çıkalım, yürüyün. Ben gelmeyeceğim. Fırat'ı yalnız bırakmayın. Burada kalın Haklısın canım. Sermet Bey. Ha? Geç kalıyoruz cenazeye, hadi. Bu adam da geldi gitmek bilmiyor. Yani hasta ziyareti dediğin kısa olur değil mi? Geldim Deniz Hanım, geldim. Birader ben bir cenazeye gideyim, geleyim. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>